Bu programa vesile olan başkan ve halk müziği ekibini, ayrıca siz katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Şimdi tabii hazırlıksız oldu ama emir fermandan geldi. Şimdi şiirin adı da Ferman.
Hocam burada şike var sanki.
Efendim, Şahı Sultan İdam ile ferman buyursa, son nefeste dilim seni söyler sevdiğim. Şiirin adı bu. Eyüp olsam vücuduma yaralar düşse, Yakup olsam gözlerime kara su inse, dağlar engel olsa, denizlerde köpürse, gözüm arar, gönlüm seni anar sevdiğim. Yusuf olsam namertler de kuyuya atsa, Kar yağmur yağsa üstüme, buz gibi donsam, Mecnun gibi Mecnun olup sahralarda yanıp kavrulsam, gözüm arar, dilim seni anar sevdiğim. Seni anmaktan kendimi alamadım diye Şahı Sultan ide idam ile ferman buyursa, Celladı da İsa edip çarmıha gerse, son nefeste dilim seni söyler sevdiğim. İnşallah bu şiiri Ferman Kaya'dan Türk Halk Müziği olarak yakında dinlemek nasip olur diye bekliyorum.
Ömer Bey'e çok teşekkür ediyorum. Biraz doğaçlama oldu. Teşekkür ediyoruz kırmadı bizi. Şimdi